Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee eBay Dropshipping'de otomatik olarak feedback'lere şey yapmak, eee, otomatik hale getirip göndermek. Yani elinizde teker teker göndermek yerine eee, bunu eBay'den ayarlayabiliyorsunuz. Yani yazılım eee, bağlatmanıza gerek yok. eBay size otomatik olarak eee, şey gönderebiliyor. Yani leave feedback dediğiniz anda, yani bunu normalde listing kısmından eee, geliyorsunuz ve bu taraftan leave feedback deyip teker teker müşterinize bırakıyorsunuz. Bu çok yorucu olduğu için size bunu gösteriyorum. Bunu hala çoğu kişi bilmiyor. Bu yüzden bilmeyen kişilere gösteriyorum. Manage Automate Feedback diyoruz. Buraya tıklıyorsunuz. Bu kısım manuel olarak yapmanızı sağlar. Bu kısım otomatik göndermenizi sağlar. Siz hiçbir şey yapmadan göndereceksiniz. Buraya tıkladıktan sonra şu tarafa geliyoruz. Ben de böyle şu an biraz şey yapayım. Ee, evet. Blur'u yapmayı daha öğrenemedim. Blur ne demek onu da biliyorsunuz. Ee, yani e, montajda e, şey neydi onun ismi? Blur arkadaşlar. Blur'un Türkçesi neydi? Böyle arkadaşlar sansür yapamıyorum. Ee, mağaza isminin gözükmemesi için bazı yerlerde S S aldım. Oradan anlatacağım. Neyse, konu e, uzatmayayım. Hadi. Ondan sonra sizi o kısımdan bu kısma attı ve bu Automate Feedback kısmından buradan edit tıklayacaksınız. Automate Feedback ya da o taraftan girdiğinizde direkt karşınıza çıkar böyle, aynı benimki gibi. Bunları benimki gibi yapabiliyorsunuz. Burada diyor ki e, yani satıcı satın aldığında bu ürünün e, siz ona feedback gönderiyorsunuz. Mesela siz de satın aldı ürünü ve size e, direkt feedback'i gön e, yani e, eBay feedback'i satı e, ses- Allah'ım satıcıya gönderiyor. Ay, satıcıya diyorum, Allah senin e, vallahi billahi konuşamıyorum ya. Alıcıya gönderiyor. Eğer buyer has paid for the item and left me positive feedback dediğinizde, mesela size her iyi yorum gönderdiğinde eee, burada da onu diyor, yani iyi yorum gönderdiğinde ürünü e, iyi yorum gönderdiğinde e, siz de ona gönderiyorsunuz.
Bu bu demek, ben bunu yapıyorum. Siz de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ya benim dediklerimi yapmanızı tercih ederim. Yani her ürün satıldığında müşteriye otomatik olarak eBay gönderiyor. Ee, bunun e, başka bir şeyi daha var. Bunu şuradan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, şu sol tarafa girdiniz. Zaten sol tarafını gördünüz. Yani boşuna blurlamama gerek yok burada. Şu sol tarafa girdikten sonra şu diyorum. Ee, blur yapmayı da bilmiyorum. Mağaza ismi gözüküyor. Ee, geçeyim. Ondan sonra bu taraftan Account Settings diyorsunuz. Yani şu tarafı tıklıyorsunuz ve şu taraf sizi bu tarafa gönderiyor. Bu tarafa gönderdikten sonra eee, şu Select Preferences kısmından tekrar buraya geliyorsunuz. Buraya nasıl geliyorsunuz? Böyle geliyorsunuz. Yani şu tarafı tıklıyorsunuz. Bakın, şu tarafı tıklayın. Şu tarafa geliyorsunuz. Ve şu taraftan Automatic Feedback, yani geri dönüşüm. Buradan edit edit e, edit şeyine tıklıyorsunuz ve bunu aktif ediyorsunuz ve bunu aktif edip save'e tıklıyorsunuz. Save yapmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kısa kısa videolar gelmeye devam edecek. Bundan önce çok uzun gönderiyordum. Artık kısa, yani e, sorunlarla ve bilmeniz gereken şeyleri göstereceğim. En önemli e, noktayı e, detaylandıracağım, işte söyleyeceğim. Konuşamıyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.